Herkese merhaba. Bugün sizlerle Lego WALL-E modelini inceleyeceğiz. Lego dediysem de aldanmayın, orijinal bir Lego değil, Çin'den getirdim. Fiyatı çok uygundu. Ücretsiz sevkiyat vardı ve tam 7 günde elime ulaştı. Göreceğiniz üzere videoda da poşet gayet güzel paketlenmiş. Bir sıkıntısı yok gibi gözüküyor. Şimdilik kutusu yok Lego'daki gibi. Niye Çin'den getirdiğimi soracak olursanız da bu model emekli olmuş bir model. Yıllar önce emekli oldu ve artık bulunamıyor. eBay'den alırsanız Türkiye'ye gelmiyor diye biliyorum. Ayrıca Türkiye'ye gelse dahi 150 dolardan başlıyordu. Ben de her zaman çakma Lego modellerini çok merak etmişimdir. Lego'nun WALL-E modelini aradıktan sonra AliExpress'te 5 yıldıza yakın bir puanlı dükkan buldum. 4.9 puan civarında bir şey olması lazımdı. Dükkana girdim. Satın aldım. 7 gün sonra kapıma geldi. Herhangi bir sorun gözükmüyor. Paketlemesinde de sorun yok dediğim gibi. İnceleyeceğiz. Eksik parça var mı? Kalitesiz mi? Bloklar birbirine uymuyor mu? Legolar diyebilirim ya da bloklar. Ya da kendi kendine atar mı? Herhangi bir kırık çıkık var mı? Bunların hepsini göreceğiz. Doğru çalışıyor mu? Ondan sonra kullanım kılavuzundaki her şey eksiksiz mi? Hepsini sizlerle inceleyeceğiz, göreceğiz. Şimdi parça kalitelerine bakalım. Güzel bir şekilde iç içe giriyor. Odaklayamadı. Güzel, sabit duruyor. Parça kaliteleri güzel. Üstünde Lego yazısı yok tabii ki normal olarak. Kolayca çıkıyor. Evet, bu da normal Lego'daki gibi. Tabii ki de böyle iki parçaya ayırmak zor. Güzel duruyor. Bilemedim. Hepsini yapacağım. Eğer eksik parça varsa yandık. Eksik parça durumunda da zaten yolladıklarını okudum ama göreceğiz ne kadar doğru ne kadar yanlış. Şu an renklerine göre bloklarımı ayırdım. Legolarımı daha doğrusu.
Burada unik renkler var. Buraya genel büyük çaplı Lego tabanlarını koydum. Ya da ne için kullanacağımızı bilmiyorum. Göreceğiz. Siyahlar, sarıyla turuncu arası renkler, koyu griler ve hepsi burada. Umarım eksik yoktur.
Yeah. No.
Evet, modelimiz bitti. Çiçeğini bu şekilde elinde tutabiliyorsun. Çiçeği elinde sabitlemek için de bu tarz bir bloğu var. Onun dışında bakalım nerelere oynuyor. Kafasındaki gözleri oynuyor. Boynu aynı şekilde oynuyor. Yukarı aşağı bakabiliyor. Boynu düzleştirebiliyorsun. Ama doğru duruşu bu şekilde. Şurayı unutmuşum. Bunu sanırım birbirine bağlayabiliyorduk arkaya. Ama yapamamışım. Olsun, artık onlara bakacağız. Onu sonrasında yaparım. Belki fotoğrafla eklerim. Ardından ileri geri gidebiliyor. Şu an zeminden dolayı çok yapamasa da. Hatta şöyle bir deneyelim. Şurada da başka bir videonun içeriği var. <laughs> Böyle bir zeminde hiç oynamıyormuş. Bir saniye. Ben hemen ayarlayıp size geliyorum. Evet, ufak bir çalışma ardından nasıl yapacağımı buldum.
Zemini tutunca böyle bir zeminde kolayca ileri geri yapabiliyor. Buna isterseniz motor takabiliyorsunuz. Motor taktıktan sonra ise uzaktan kumandayla yönlendirebiliyorsunuz. İçi açılıyor. İçine bakalım. İçine çiçeğini falan koyabiliyorsunuz. Orada güvende tutuyor. Kollar yukarı, aşağı, sağa, sola, ileri, geri. Aynı şekilde burası da oynayabiliyor. Hemen hemen böyle bir model. Kaçırdığım bir detay olduğunu sanmıyorum ama çok tatlı ya. Şu ana kadar gördüğüm en tatlı Lego modellerden. Gözleri dik duramıyor maalesef. Ya en azından sağdaki. En ufak bir hatası var. Ufak bir hatası var. En ufak bir hatası yok. Şuradaki şu sarı şeyi tutan yer burada biraz gevşedi maalesef. Onu çok sert takmaya çalıştığım için mi? Neden oldu bilmiyorum ama öyle bir hata var. Onun dışında bir sıkıntısı yok. Yine de hiç kimseye sahte model almayı önermem. Eğer imkanınız varsa, imkanınız yoksa da emekli olmuş setler dışında almanızı tavsiye etmiyorum. <laughs> Çok komik durdu, bir dakika. Heh. Ellerindeki şeyler, parmaklar oynuyor. Onu söylemeyi unuttum. Yukarı aşağı yapıyor parmakları. Acaba şöyle yapıyor mu? Yok. Bu şekilde. O zaman görüşmek üzere.